Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Ee, tabii artık değiştiriyorum yani sözlerimi. Ee, sizi çok seviyorum işte, videoları geri döndüm. Ee, ama okulların hala olduğunu biliyorsunuz. Ya okullar işimizi zorlaştırıyor. Yani artık okullar var, videolar çok gelemeyecek. Ee, yani on beş tatilde bakın size söz veriyorum. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü video koyacağım. Ama bir şartla, bu video bu video beş beş like'ın üstünde olacak. on like'ın üstünde olursa kesin hep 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 hep. Gençler lütfen abone olmayı lütfen unutmayın bakın. altmış iki izlenme falan oluyor. yüz izlenme falan oluyor. Ama ee, işte aboneniz değil. Like atmıyor zaten. E, abi beni o zaman nasıl destekleyeceksiniz? E, ben yani bakın sizden para falan kazanmıyorum yani. Ben ba diğer Enes Batur var ya, şu kankam. Ya kankam dediğim başın. İşte e, Enes Batur abi o para kazanmak için yani genellikle video çekiyor. Ben hayır, ben no. Ben para kazanmıyorum. İstiyorsanız para kazanayım, daha iyi videolar çekeyim yani. Abi benim için si-, yani siz izleyin yeter, benim için o. Benim istediğim sadece o yani. Ya, yani Block Party çekmemin sebebini ben de bilmiyorum. Ben canım Block Party çekmek istedi. Buradan koşturacağım ya diyorum. Az öncekinde ee, <laughs> anca yetiştim. Şöyle geçelim. Evet, çok güzel. Yeah, yaman, go go go, let it go. Şu olması lazım, evet çok güzel. Orada patlatıyorlar, doğruyu geçiriyorlar ya abi. Hmm, abi ne kadar proyum ya. İnşallah yoktur. Oo, abiniz King direkt işte. Benim olduğum yerlere kimse geçmemiş var ya. Ya yaman. Bu muydu? Yok şu. Oba abiniz. Abiniz dediğime bakmayın yani, sizi sevdiğim için diyorum yani.
Patlattı lan. Ay çok iyiyiz ya. Hepsi sizin desteklerinizle oluyor işte yani. Çok destek vermiyorsunuz ama yani sizin ya bazılarınız destek veriyor, bazılarınız vermiyor. Yani şimdi isim söylemeyeceğim. Yani sizlerin sayesinde böyle ha elli aboneye falan geldik yani sadece sizler. Yani ben genellikle Allah belanızı verecekti var ya, oraya biz bir sıçrasaydım zaten geliyordum. Ee, şöyle hemen izleyelim. Buna tıklayınca splash oluyorsunuz, biliyor, biliyorsunuzdur. İzleyelim. Hmm, iki kişi falan kaldı. Onun. Oo, adam king. O galiba hack gibi geldi bana. Adam hackti. Değil mi? Havada uçtu. Yoksa lag mı girdi? Bence havada uçtu. Hmm. Bir el daha mı atsak ya? Sizin için bir el daha. Hmm. Yani sizin için her şeyi yaparım kısacası. Hatta para kazanırsam daha daha iyi şeyler yaparım. Şuradan ne seçelim? E, double olsun. Ee, yani sizin için her şeyi yaparım yani kısacası. Para kazanırsam yani para kazanmamı istiyorsanız yani ben video çekerek ve size daha çok eğlendirmemi istiyorsanız ee, like, abone ve para kazanıp da eğlendirmemi istiyorsanız yani daha iyi para kazanarak daha iyi eğlenmenizi, yani siz hiç para vermiyorsunuz, sadece YouTube veriyor. Öyle mi eğlenmek istersiniz daha çok? Ya bak, para, ben para kazanırken eğlenmek mi istiyorsunuz? Böyle ben para kazanırken daha eğlenceli şeyler falan yaparım yani. İstiyorsunuz? Yoksa böyle sakin sakin falan para ka- bak aşağı yorum yerine para yazın ve like atın. Gençler süper videolar yollayacağım. Yeminle süper videolar yollayacağım ya. Abi şiş yani buradan mı düşününüz? Noob musunuz ya? Abiniz. Lan o değil bu. O da olur. Sanki bir an gözüme başka bir renk gibi geldi. Tamam bu da olur. Bir kere öyle olmuştu gençler. Öyle yaptım düştüm. Çok kötüydü ya abi ya. Onu hiç hatırlamak istemiyorum. Şöyle geçelim. Abi çok iyiyiz ya. Bak buradan işte koş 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 dur koş dur koş. Koşmak mı istiyorsunuz? Aha doğru yere geldiniz.
Şimdi herkes düşüyor falan. Ay delik varmış. Ay orada da varmış. Ha falan. Gençler böyle oha şimdi abi. Adamın tipini gördünüz mü? Çarpılmış. Tipsiz. Sen ek misin lan? Ha ha. Ne oluyor lan? Ha dibine koydum. Git lan. Dalga geçmeyeceğim tamam. Tipsiz zaten. Az önceki eldeki pro oynayan değil mi lan o? Yani abi ya. Oo, onlar da yaptı adamlar. Şuraya. G G yazacağım yani. G G'yim ben. Ay ben G G yapacağım. Pislik nobları. Ben sizden daha iyi oynuyorum gençler. Ha, şimdi adam olun ve aşağı atlayın. <laughs> Benim yenmem lazım. Video çekiyorum. Adam olun şimdi. Abi nerede? Abi ona zıplayamadım ya abi ya. Ne kadar noobluk yaptım şimdi. Ba ba ba. Oha. Adam buraya nasıl çıktı? Hem bu oyunda. Allah'ın şerefsiz. Zaten kazanamayızmışız. Patlattık. Ben vurdum buram. Şöyle bir vurdum. Keşke barutla vursaydım. Buna burada bassam. Hop. Şuraya tam tekrar gidiyorum. Oyunda o hack işte ya, uçup gitmiş oraya. Geçti ay. İkisi. Lan. Anlayamadım ya. Olsun. Gençler hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda sizi kucak dolusu sevgilerle tekrardan ee, karşılayacağım. Sizi çok seviyorum, çok seviyorum, çok. Tabii sizin desteklerinizle daha iyi yerlere geleceğiz. Ama siz destek vermezseniz gibi videolar gelir yani, kötü videolardan zıplayamadım. O neydi öyle ya? Çok kötüydü o. Hop. Sizin için de parkur. Allah. Ya ben videoda yok heyecanlanayım ya. Heyecanlanayım. <laughs> Ay ben videoda heyecanlanayım. Ben sizin için bir hile yapacağım burada. <laughs> Atlanırım olan sizin için hile. Hile yarattım sizin için.
Kadir hileci. Ay hile pava falan böyle. Öyle değil yani. Oo sen hile mi kullanıyorsun falan deme. Yani burada oradan hile yapmaya çalıştım. Atlayarak. Ya işte troll yap yazıyorlar ya. Abi troll ne ya? Troll. Troll. Troll müsün lan sen? E şuraya şuraya. Zıplayamadım. Ağzıma çekeyim benim. Ağzıma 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 ağzıma. Tamam tamam. Gençler bizi izlemeye devam edin. Sizi çok seviyorum. Ciddiyim. Allah. Ay gözünüzden öpeyim sizin ya. Abi ya. Süper ya hadi. Hadi gençler hepinize görüşürüz. Kadir'den kucak dolusu sevgilerle hepinize tekrardan görüşmek dileğiyle. Block Party'nin üstüne getirelim şöyle F bir. Block Party'de bir bölüm sonra inşallah tekrar görüşeceğiz. Hepinize kucak dolusu sevgilerle iyi günler, iyi akşamlar.